بەخێرهاتنتان دەکەم. دەمەوێت لە ڕێگەی ئێوەوە خەڵکی کوردستان ئاگادار بکەم لە سەفەرەکەم بۆ بەغدا و بۆ دوو وڵاتی کەنداو.
ABD Temsilciler Meclisi üyesi Anna Paulina Rudava yaptığı açıklamada ABD'nin Kürdistan'ın bağımsızlığını tanıması gerektiğini kaydetti. Paulina, Kürtlerin ABD'ye verdiği desteğin karşılıksız kalmaması gerektiğini belirtti. Ayrıca Kürtler bize destek verdiği için bizim de bir şeyler söylememiz gerekiyor. Sessizliğimiz bir sorun. Ben güçlerin dönmesini destekliyorum. Fakat Kürtlere verdiğimiz sözleri de tutmamız gerektiğine inanıyorum ifadelerini kullandı. Rudaw Washington muhabiri Diyar Kurde'ye açıklama yaparken Paulina, Kürt halkının uzun yıllardır süren mücadelesine dikkat çekti. Ayrıca Kürtlerin ABD'ye sağladığı desteğin, özellikle IŞİD'e karşı verilen savaşta oynadıkları kritik rolün önemini vurguladı. Biz yurt dışındaki güçlerimize destek veriyoruz. Ayrıca ben Amerika'nın anlaşmalara bağlı kalmasını ve Kürtlerin ülkesini bağımsız bir devlet olarak tanıması gerektiği inancındayım şeklinde konuştu. Paulina, Kürtlere destek verilmesi gerektiğini belirterek, ABD'nin dış politikada bu konuda daha kararlı adımlar atması gerektiğini ifade etti. Sessiz kalmanın ciddi sonuçlar doğurabileceğini belirterek, ABD'nin bu konuda daha fazla sessiz kalmaması gerektiğini ifade etti. Kürtlerin IŞİD'e karşı verdiği mücadelede oynadığı kritik rolün önemine dikkat çekerek, Kürtlerin ABD için ne kadar değerli bir müttefik olduğunu bir kez daha vurguladı. Paulina'nın bu açıklamaları, ABD'nin Kürtlerle olan ilişkilerinde yeni bir dönemin başlaması gerektiğine işaret ediyor. Kürtlerin IŞİD'e karşı savaşta oynadığı kritik rol sadece ABD için değil, tüm dünya için önemli bir katkı sağlamıştır. Paulina, Kürt halkının IŞİD'e karşı verdikleri mücadelede önemli başarılar elde ettiğini ve bu başarıların bölgesel barışa katkı sağladığını belirtti. Ayrıca ABD'nin Kürtlere verdiği sözleri tutmasının önemini vurguladı. Paulina, Kürt halkının IŞİD'e karşı verdikleri mücadelede gösterdikleri kahramanlık, ABD'nin Orta Doğu'daki çıkarları için hayati önem taşıyor ifadelerini kullandı. Bu kahramanlıkların ABD tarafından takdir edilmesi gerektiğini ve bu desteğin karşılıksız kalmaması gerektiğini belirtti. Paulina, ABD'nin Kürtlere verdiği sözleri yerine getirmesi gerektiğini, aksi takdirde bu durumun sadece Kürtlere değil, dünya genelindeki tüm müttefiklere yanlış bir mesaj vereceğini ifade etti. Temsilciler Meclisi üyesi Derek Van Orden, İran'ın Kürdistan bölgesine yönelik saldırıları hakkında Rudaw'a yaptığı açıklamada, "Çok kötü olduğunu belirtmek isterim. Sayın Barzani ve Kürtler uzun süredir bizim güçlü müttefiklerimiz. Ben Irak'tayken onlarla çalışmaktan gurur duyuyorum. Bunu söylemek isterim. Kürt halkının da bizim onların yanında olduğumuzu bilmelerini ve ittifakları için teşekkür ederim," dedi. Van Orden, "Ordudaki kardeşlerime sahip çıktıkları için de Kürtlere teşekkür ederim.
Biz de terörist Tahran rejimine karşı onlarla birlikteyiz şeklinde konuştu. Bu ifadeler Kürt halkının ABD için ne kadar değerli olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor. Demokrat Partili üye Donald Bear, İran'ın saldırılarına yönelik şu değerlendirmelerde bulundu. Bana göre İran'ın Irak'ta ve diğer bölgelerdeki Kürtlere saldırıda bulunması çok kötü. Kürtler uzun bir süredir ABD'nin en iyi ortakları dedi. IŞİD'e karşı savaşta Kürtler oldukça kritik bir rol oynadı. Ancak İran dünyanın tamamında Hamas, Hizbullah ve Husilerle yıkıma sebebiyet veriyor. Kürtler, IŞİD'e karşı savaşta en ön saflarda yer alarak dünya barışına katkıda bulundular. Ancak İran'ın bu tutumu sadece Kürtlere değil, tüm dünya barışına yönelik bir tehdit oluşturmaktadır. İran'ın Kürtlere saldırısını duyduğum an çok üzüldüm ifadelerini kullandı. Beyer, bu saldırıların sadece bölgesel değil, küresel bir sorun olduğunu vurguladı. Ne olmuştu? İran Devrim Muhafızları tarafından 15 Ocak'ta başkent Erbil'de çeşitli noktalara 10 balistik füzeyle saldırı düzenlendi. Bu saldırılar sadece Kürt halkı için değil, tüm bölge için büyük bir tehdit oluşturdu. Saldırılarda Kürt iş insanı Peşrev Dizai, 25 Ocak'ta bir yaşına basacak olan kızı Cina Dizai, Dizai'nin evinde misafir olarak bulunan Iraklı iş insanı Kerem Mikail ile Filipinler vatandaşı bir işçi yaşamını yitirdi. Saldırılarda 16 sivil de yaralandı. İran, Mossad karargahını hedef aldıklarını ileri sürdü. Ancak Kürdistan bölgesi ve Irak hükümeti yetkilileri saldırıyı kınayarak bu iddiaları yalanladı. Öte yandan İran, Salı günü yaptığı açıklamada Pakistan içindeki İsrail bağlantılı militan üslerini hedef aldığını söyledi ve Pakistan'da sivillerin vurulduğunu belirterek Tahran'ı uyardı. Pakistan Dışişleri Bakanlığı Perşembe günü İran içinde ayrılıkçı militanları hedef alan saldırılar düzenlediğini açıkladı. Washington'da 30 Ocak'ta Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi Başbakanı Mesrur Barzani, eski Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi Başkanı Mesut Barzani ve Irak Kürdistan Bölgesel Yönetiminden birçok üst düzey isim hakkında dava açıldı. Davalılar vahşet, ayrım gözetmeyen şiddet, kundakçılık, cinayet, cinayete teşebbüs, soykırım, adam kaçırma, rehin alma, işkence, terör örgütleriyle işbirliği ve mali suçlar gibi ağır suçlamalarla karşı karşıya. Washington ziyaretinde pazartesi günü ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken'le bir araya gelen Mesrur Barzani ve davada adı geçen diğer yetkililerin ABD Federal Bölge Mahkemesi'nde açılan davadaki suçlamalara yanıt vermeleri için 10 günden az bir süre kaldı. Mahkeme tarafından yayınlanan yasal belgede davalıların iddialara yanıt vermemeleri halinde talep edilen tazminat için gıyaplarında aleyhlerine karar verileceği belirtiliyor. Davacılardan Maki Revent, New Arab sitesine davayla ilgili yaptığı açıklamada, ABD yargı sistemine göre ilk oturuma sadece avukatların katılabileceğini, sonraki oturumlarda avukatlar ve hakimlerin belirli sanıkların duruşmaya katılmasını talep edebileceğini söyledi.
Bu dava sürecinin 1,5 yıldan fazla sürebileceğini öngören Revend, sürecin karmaşık ve uzun olacağını ifade etti. Mesrur Barzani, Süleymaniye ve Halepçe illeriyle Raperin ve Germiyan bağımsız idarelerinin halkına daha iyi hizmet verebilmek amacıyla birçok önemli karar aldı. Bu kararlar, bölgedeki çeşitli idari ve mali sorunları çözmeyi, bölge halkının yaşam standartlarını arttırmayı ve devlet dairelerinin işleyişini iyileştirmeyi amaçlamaktadır. Alınan kararlar, bölgenin genel gelişimini desteklemek için tasarlanmıştır. Mesrur Barzani, 30 Haziran'da Süleymaniye ve Halepçe'ye gerçekleştirdiği ziyaret sırasında idari yetkililerle görüşmeler yaparak bölgenin taleplerini ve sorunlarını dinlemişti. Bu ziyaret, bölge halkının ihtiyaçlarını daha iyi anlamak ve çözüm önerileri geliştirmek amacıyla gerçekleştirilmiştir. Ziyaretin ardından çeşitli düzenlemeler yapılacağı belirtilmiştir. Süleymaniye'de çalışan sayısındaki dengesizlik sorununu çözmek ve atama prosedürlerini kolaylaştırmak amacıyla devlet dairelerinde farklı uzmanlık alanlarındaki çalışanlar için 2 yıllık bir süre için atama talimatı verilmiştir. Bu düzenleme, Süleymaniye ve Halepçe illerinin yanı sıra Raperin ve Germiyan bağımsız idarelerinde de geçerli olacaktır. Düzenleme, bölgedeki personel ihtiyacını karşılamayı amaçlamaktadır.